Şehrin şu anda bir şampiyonluğa ihtiyacı var. PTT birinciliği kaldırabilecek güçteyiz. Gerek yönetim olarak, gerek şehir olarak. Yani en büyük arzum sezon bittiğinde bu takımın şampiyon olması. Evet. Teşekkür ederim. Geldiğimde tabii burada istenmeyen hareketler olmuş, nahoş şeyler olmuş. Bizim şehrimiz olmasına rağmen bu ne cesaret, bu ne cüret, bu ne terbiyesizlik. Yani takımı kullanan, kafileyi getiren otobüsün şoförü darp ediliyor. Daha ötesine baktığım zaman gerçekten emniyet ya Bakan Bey'in gelmesi dolayısıyla veya da işin vahametini mi göremediler? Buradaki emniyet gerek kolluk kuvveti tedbirini alır. Orada bir sıkıntı olduğunu ben de bugün fark ettim. Yani bir şey art niyet olarak görmüyorum ama gerçekten bundan sonra bundan ders çıkarması gerekiyor emniyetinde. Bundan sonra ben inanıyorum ki daha da farklı maçlar oynayacağız. Bu bize bir ders olsun. Bu hoş bir şey değil. Biz aslında biraz sağduyulu davrandık. Bana işte şoförün darp edildiği geldiğinde Biz de farklı boyutlara bu işi taşıyabilirdik. Daha da kötü şeyler oldu. Farkındaysınız bugün elimizden geldiği kadar seyirciyi, taraftarımızı, yani futbolcularımızı daha maça çıkarken bile ben çocuklarıma her türlü şey yapılabilir dedim. Aman dikkat edin, oyuna gelmeyin. Bu hassasiyetimi bildirdim. Ama emniyetin bir zaafı olduğunu da söylemeden edemiyorum.
Bizim daha yürüyecek çok yolumuz var. Kesinlikle ve kesinlikle rehavete, şampiyon olduk havasına gerektiğini, çok daha ciddi, çok daha istekli çalışmamız gerektiğinin bilincindeyiz. Biliyor şimdi ya beklentilerimiz var bu tarz.
Siz böyle bir şey bekliyor muydunuz? Bir güvenlik zafiyeti oldu. Neler söyleyebilirsiniz?
Kesinlikle var. Hayatımız bu işin içinde geçti bizim. Bu tarz atmosferi yüksek maçlarda her türlü her şey beklenebilir. Burada biraz daha dikkatli olmamız gerekirdi. Önlemleri çok daha sağlam almamız gerekirdi. Ama maçın içindeki olaylar normal, rakip mağlup durumda provoke de edecek. Gerektiğinde maçın iptaliyle ilgili bir sürü şey de yapabilir. Bu futbolun içinde olan şeyler. Onlar da geldi, mücadelesini koydu, yüreğini koydu. Onları da ayrıca tebrik ediyorum. Ankaragücü'nü de tebrik ediyorum.